Şimdi ise çeker oldum her derdi. Hangi dağdan aşıp aşıp giderdi. Yollar beni, ben yolları unuttum. Gönlüm her gün düğün bayram ederdi. Şimdi ise çeker oldum her derdimi. Hangi dağdan aşıp aşıp giderdi. Yollar beni, ben yolları unuttum. Yollar beni, ben yolları unuttum. Aşık olduk bir gözleri elaya, başım girdi bin bir türlü belaya. Gelmek için gezmek için sılaya, yollar beni, ben yolları unuttum. Aşık yener dört bir yanım çölde ya, yüreğimde ince ince his var ya. İçim çekip yare gidem gider ya. Yollar beni, ben yolları unuttum. Aşık yener dört bir yanım çölde ya, yüreğimde ince ince his var ya. İçim çekip yare gitmek ister ya. Yollar beni, ben yolları unuttum. Yollar beni, ben yolları unuttum.
Can Mehmet abi ağzına sağlık abi, yüreğine sağlık abi.
Sizin de gönlünüze sağlık. Ee,
Yorumun da çok güzel, kendin de çok güzelsin abi.
bize değerli katkılarınızdan dolayı sevgili Üzeyir Bey'e de ayrıca bayramını da kutluyorum. Sizlere de sevgili saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz abi. Çok sağ ol abi.
Şimdi Üzeyir Bey dedi de bizden de selamlar, saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Geçen hafta hep trafikten ondan bundan bahsediyorduk.
Evet.
Ee, siz o Arnavutköy'e, Çatalca'ya, o taraflara gittiniz mi? Ne yaptınız?
Şimdi Haydar abi.
Bize ne getirdiniz? Hadi yediğiniz içtiğiniz sizin olsun.
Şimdi Haydar abi geçen hafta bayağı bir sohbet ettik böyle İstanbul'un trafiğinden girdik Doğan Hocam. Dedik İstanbul'un trafiği çok sıkıştı. Ama e, evet.
Ama bir şey itiraf edeyim. Ben dün akşam e, Kazım Doğan Dedegil'e niyaz etmeye gittim.
Evet.
Bayramını kutlamaya gittim. İnanın yedide çıktım. Neredeyse onda oraya zor kavuştum.
Değil mi abi?
Evet, karşıya gittik yani.
Ya İstanbul'un en büyük problemi trafik.
Yani Avrupa'dan Anadolu yakasına geçmek o kadar zor oldu.
Trafik.
Şimdi,
Hatta acaba gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz diye e, bir de arada arada geliyor musunuz, gelmiyor musunuz diye dedim, vallahi köprüyü daha yeni geçtik.
şimdi Doğan Hocam e, Taksim'de oturduğu için siz şimdi İstanbul'un diyelim merkezindesiniz.
Evet.
Şimdi İstanbul, e, Doğan Hocam biz geçen hafta siz burada yoktunuz. Biz bayağı bir sohbet ettik Haydar Hocam'la, Can Mehmet abimle. İstanbul artık e, Avrupa yakasında böyle Çatalca, Arnavutköy.
Hocam bir telefonumuz var.
Telefonumuz mu var? Alo.
Alo, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyoruz? Üzeyir Bey'in sesine benziyor.
Üzeyir Engin ben, merhabalar Sunay Bey.
Merhabalar Üzeyir Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Buyurun Üzeyir Bey.
Programımızı evde oturduk, çayımızı yaptık böyle. Çok e, güzel bir şekilde takip ediyoruz. Çok güzel. E, Haydar Hocama, Can Mehmet Bey'e ve Doğan Bey'e selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür
Eyvallah.
Eyvallah, bizden de bilakis.
ediyoruz.
Aleykümselam, sağ olun. Sizlerin de.
Bayramlarını kutluyorum. Mübarek Kurban Bayramı'nın böyle üçüncü gününde müzikle iç içe dolu dolu bir program. Tebrik ediyorum Sunay Bey sizi. Çok güzel bir program oluyor.
Eyvallah.
Üzeyir Bey teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz de sizin bayramınızı kutluyoruz Üzeyir Bey.
Ee, bayramınızı kutluyoruz ailece. Ee, saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Burada amaç işte.
Ben, evet, ben buradan sizin aracınızla, Kanal T aracıyla Hakkari'den Edirne'ye, Ardahan'dan İzmir'e, bütün Türkiye Cumhuriyeti sınırları ve yurt dışı dahil bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı, Kanal T'nin yöneticilerini, Kanal T'nin kameramanları, rejidekiler, şu an sesimizin ulaştığı her yere bir kez daha mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Birlik beraberlik içerisinde savaşsız bir dünya, bir Türkiye diliyoruz.
Ona bir alkış oldu değil mi? Evet.
Üzeyir Bey bu temennilerinize canı gönülden katılıyoruz. Size de katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir teşekkür ederiz. Programınızı ilgiyle takip ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir program. Bu saatlerde olmasına rağmen e, çok izlenen bir saat olduğunu düşünüyorum. Ben e, şu anda bizleri hani kendi evimizdeyiz ama yaklaşık on kişi varız. Böyle herkes e, kumandayı bir kenara bıraktık, sizi takip ediyoruz. Her şey çok güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Yani e, biz biliyorsunuz geçen e, programlarda da var. E, bu biraz önce Sayın Haydar Hocam ve Can Mehmet Beyefendi özellikle Arnavutköy'den bahsedince ben orada biliyorsunuz bir koyun sözümüz var.
Evet. Koç koç Üzeyir Bey.
O koyun, o koyun sözümüzü de biz buradan e, Haydar Ulaş'ı, Can Mehmet ve Doğan Bey'i sizin aracınızla ben davet ediyorum.
Koy. Evet.
İnşallah.
Sayın Ali Kızıtu hocamızla, Melek Seyhan'la ve telefona bağlanan Hilmi Şahbal hocamız da dahil. Ona da buradan sev- sevgilerimi gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz Üzeyir Bey.
İnşallah orada da, orada da gereken güzel e, bir eğlence türü olur, bir neşe olur, bir birlik beraberlik olur. Zaten amacımız, konuşmalara dikkat ediyorum. Hep birlik beraberlikten bahsediyoruz. Yani bu çok önemli bir şey.
Evet. Evet, evet.
Kesinlikle.
Ee, inşallah bu duygularımız, düşüncelerimiz sözde kalmaz. İnşallah bu iyi niyetlerimiz sözde kalmaz. Gerçekten Türk milletinin sevgiye, barışa, huzura ihtiyacı var. Çünkü savaştan hiç kimse bir şey kazanmamış. Hiçbir ülke savaştan ileriye gitmemiştir. Hep barıştan yanadır. Barış istiyoruz, birlik beraberlik istiyoruz. En kötü günlerimiz kurban tadında olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Üzeyir Bey. Çok sağ olun. E, moral verdiniz, motivasyon verdiniz.
Şimdi ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bizi diyoruz ki savaşın kazanan olmaz. Evet Haydar Hocam buyurun.
Şimdi Üzeyir Bey'in ağzı açılır açılmaz e, barıştan, güzellikten, dostluktan yana. Ve o keseceğiniz e, koç koyun içinde şimdiden teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin inşallah. E, ama biliyorum ki gayrimenkul işlerle uğraştığını çok iyi biliyorum. Zaten işi o olduğunu biliyorum.
Evet. Evet.
Sanatçılara özel bir indirim, özel bir şeyler yapmayı düşünür mü acaba, düşünmez mi? Bunu buradan söyleyeyim de e, daha
Var hocam. Onlarla ilgili hiç sıkıntılarımız yok. Bizim asıl e, bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla engelli kardeşlerimizle ilgili, özürlü kardeşlerimizle ilgili, onlarla ilgili güzel kampanyalarımız olacak, güzel ortamlarımız olacak.
çok güzel.
Onlarla ilgili de inşallah zamanla bir takım açıklamalarımız olacak. Hocam biz e, sizinle konuşurken Üzeyir Bey'in telefonu geldi. Sizinle bu Çatalca, Arnavutköy, işte İstanbul'un sıkışan bölgelerle ilgili bir takım sohbetleri yaparken geçen hafta ben burada şöyle bir cümle kullandım. Yani aslında o bölgelerle ilgili X firmaların veyahut da Y firmaların bir reklam falan filan yapmasına, deşifre olmasına gerek yok. Şimdi bak Haydar Hocam, o bölgede e, zaten mevcut hükümetimizin, devletimizin yapmış olduğu, hangi kameradayız arkadaşlar? Buradayız galiba.
Hocam e, bu Kanal İstanbul projesini hiç duydunuz mu? Şöyle bir yakın planda gösterirsek. Kanal İstanbul.
Duydum canım.
Şimdi bu Kanal İstanbul projesinde Marmara Denizi ile Haydar Hocam, Karadeniz birbirine bağlantı yapılıyor. Ve bu bağlantı yolları da Çatalca ve Arnavutköy üzerinden geçiyor.
Evet.
Şimdi Taksim'de oturduğunuz için ben yayın öncesi hocamla çok samimice konuştum. Hocam o bölgedeki e, aktif olan projeleri biliyor musunuz Doğan Hocam? Orada mesela bugün gayrimenkulle ilgili bir yatırım yapmaya kalksanız o bölgede şu anda son iki üç yıldır neler olup bittiğini biliyor musunuz hocam?
Ya ne, net olarak bilmiyorum tabii ki. Ya ben çok sık gidiyorum aslında o tarafa, e, Silivri tarafına falan çok gidiyorum ama yani e, tabii ki projelerden hepsinden haberim yok. İlla ki bir şeyler oluyordur.
Şimdi bakın hocam. Şimdi bu bizim hükümetimizin, gerçekten hükümetimiz bu anlamda çalışıyor. Şu anda yani bizim herhangi bir o bölgelerde e, yapılan X sponsor firmanın falan filan tanıtımını yapmaya da gerek yok. Ama o bölgelerde inanılmaz bir şekilde hükümetimizin projeleri var. Bakın üçüncü Boğaz Köprüsü projesi şu anda orada. Arnavutköy üzerinden geçiyor.
Ar- Arnavutköy'e mi bağlanıyor o?
Kemerburgaz'dan girdiğiniz zaman bağlanıyor. Arnavutköy üzerinden Kırklareli'ne bağlanıyor. Yani şu anda Haydar Hocam kırk beş dakika içerisinde Kırklareli'ne gidebiliyorsunuz. O üçüncü köprü yolu inanılmaz bir şekilde yapılıyor.
İstanbul'dan mı?
Ben gittim gördüm zaten ya.
Tabii üçüncü köprü şu anda orada. Orada bir Karaburun Limanı projesi var Doğan Hocam. Can Mehmet abi o bölgeleri biliyor.
Eyvallah.
Biliyorsunuz. Havalanı projesi şu anda bırakın Haydar Hocam çok samimi bir şekilde Türkiye'nin değil dünyanın şu anda en büyük havalimanı o bölgelere yapılıyor. Yani e, bu anlamda ben şunu bu kanaldan açık açık söyleyebilirim. Başbakanımız ülkenin her tarafına gidiyor. Ama başbakanımızı takip edin. Başbakanımız İstanbul'da açılıştan açılışa koşuyor. İnanılmaz bir şekilde o bölgelerle ilgili beş yıl, on yıl zaten bu Kanal İstanbul projesi e, bana göre Başbakanımızın açıklamış olduğu o iki bin yirmi üç hedefi var ya, o iki bin yirmi üç hedefinin içerisinde o proje var. Yani şunu demek istiyoruz. O bölgelerde şu anda e, gayrimenkul işi yapan, arazi işi yapan o kadar çok firma var, o kadar çok e, kendilerine göre kampanya yapanlar var. O bölgelerde Haydar Hocam yatırım yapan insanların kaybetme şansı yok. yirmi milyara, otuz milyara taksitli bir şekilde yerler veriliyor, kampanyalar yapılıyor. O bölgelerde TOKİ projesi var, Kiptaş projesi var. Lojistik P T T olduğu gibi oraya gitti. Atatürk Sanayi Bölgesi orada. İş adamlarımızın o bölgeye inanılmaz yatırımları var. Karaburun Sahil projesi orada. Artı Hadımköy'de bir Akpınar projesi var. Bilen var mı bilmiyorum. Yani kendi içerisinde Hadımköy'de Nakkaş, Yassıören üzerinden orada yeni bir şehir inşa ediliyor. Oraları gidip görmek lazım. O bölgelere bakmak lazım. O bölgelerden yatırım yapmak lazım diyoruz Haydar Hocam. Haydar Hocam paraları nereye gömdüğünü biz e, geçen akşam da çıktık burada.
İnşallah.
Siz e, şeyi kaçırma abi. Buradan çıkıyoruz, yemeğe gidiyoruz Haydar Hocam'la. Haydar Hocam bana anlattı paraları nereye gömdüğünü ama gayrimenkulle ilgili Haydar Hocam
Hani bir tek bana anlatmıştın, herkese mi anlatmış? <laughs>
Ee, evet hocam, Haydar hocam.
Şimdi e, bu kadar e, zaten bazen şimdi biz eskiden e, Doğan Hoca gibi ben de daha e, bekarken Beyoğlu gibi bir yerde kalıyordum.
Evet.
E, orada kaldığımda da bu Bağcılar civarına geldiğim zaman diyordum ki bunlar da mı biz İstanbul'da yaşıyoruz diyorlar. Ama inanın şimdi zaten buralar ele avuca sığmıyor. Hiçbir yerde bir e, yüz metrelik bir yer bile alamıyorsun. Onun için e, bu işi düşünenleri ben yani çektiklerimi dostlarıma aktarmak istiyorum.
Evet.
Bu işi düşünenler de şimdi oralara o yatırım yapsınlar ki on sene yirmi sene sonra, sonuçta benim bahsettiğim yirmi yıl önceydi.
Evet.
yirmi yıl önce çamurdan geçemiyorduk buralardan. E, inanın bu iki telliye bir arkadaşımız vardı, müzisyen arkadaşı, arabayla götürüyordum. E, yol yoktu, yaya geçiyordu öbür tarafa.
Evet.
yirmi yıl önce, benim bahsettiğim tam yirmi yıl önce. Ama şimdi oralarda bir bu sayfa kadar almak bile mümkünatı yok. Onun için dostlar eğer e, bu şekil niyeti olanlar varsa şimdi büyük bir imkan var oralarda.
Evet.
Ben bir dost, bir halk sanatçısı olarak ancak bunları diyebilirim.
Kesinlikle. Şimdi şöyle söyleyeyim Doğan Hocam. Bakın şimdi Taksim'den başlayarak işte Beşiktaş, Topkapı, yani biz e, biraz da resmi olarak işin içerisinde olduğumuz için kentsel dönüşüm projesi var. Yani mesela hani deprem yıkmaz ev yıkılır yasa çıkardı.
Evet, yeni bir yasa çıktı. Evet.
Şimdi kentsel dönüşümde de mesela e, diyelim ki bir Taksim'in göbeğinde, bir Sarıyer'de, bir Beşiktaş'ta bir yapı yapıldığı zaman e, üç kat beş kat verirken insanları bir şekilde borçlandırıyorlar. elli milyara, yetmiş milyara, seksen milyara böyle bir daire şekli yok. En kötü daire bugün Taksim'in göbeğinde yüz elli iki yüz milyar. Orada da bir borçlanma oluyor. E, biz e, böyle bir araştırma yaptığımız zaman bizim e, ülkemizde yaşayan özellikle İstanbul'da on yedi on sekiz milyon insandan yaklaşık bir dört beş milyon insan on milyarla, yirmi milyarlara, otuz milyarlara yatırım yapan insanlar. Bunlara da kentsel dönüşüm olsa bile onlar Anadolu'dan gelmiş. Bütün hedefi sadece ve sadece bir daire almak.
Bir ev alalım.
O daire almanın yolu da Çatalca, Arnavutköy veyahut da İstanbul'un diğer taraflarında karşıya doğru o bölgelerde yapılan yatırımlardan geçiyor. Biz e, şunu söylüyoruz, yani e, bizim insanımız araştırmayı seviyor, güveni seviyor, itimadı seviyor. Benim araştırmalarıma göre mesela uydu üzerinden özellikle gurbetçiler, Almanya'daki gurbetçiler, İngiltere'deki gurbetçiler, Hollanda, Hollanda'daki gurbetçiler orada uydu üzerinden yer alıyorlar. Çünkü gurbetçilerimiz o kadar çok büyük manada haksızlıklara uğramışlar ki güvenilir bir firmayı bulduğu zaman çoluğuna çocuğuna gelecekle ilgili bir yatırım yapmak için
Doğru.
Ya emeklerinin tabii emeklerinin karşılığında.
on milyarlık, yirmi milyarlık, otuz milyarlık bir takım yatırımlar yapıyorlar. Bir de bakın şimdi Doğan Hocama ben bu akşam biraz yükleneyim.
Lütfen.
Evet.
Hocam şimdi konuya yabancı olduğu için böyle bir on dakika beş dakika sohbet ediyoruz hocam.
Evet.
Doğan Hocam, devlet istatistik araştırmalarının yapmış olduğu bir araştırma var. Yani böyle hikayeden bir şey değil. Yani Türkiye'de e, bir yılda en çok kazandıran yatırım ne? Bununla ilgili bakın burada altının yıllık artışı yüzde doksan altı nokta yetmiş yedi ortalaması. Devlet planlama vermiş olduğu rakamlar. Hazine bonosunun yıllık artışı yüzde seksen yedi nokta otuz dokuz.
Dövizin yıllık artışı yüzde yetmiş.